Değerli izleyiciler, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Bu programda sizlere Evvabin namazı ile mübarek gün ve gecelerde kılınacak olan namazlardan söz edeceğim. Değerli dostlar, akşam namazından sonra kılınan 6 rekatlık namaza Evvabin namazı denilir. Evvab kelime itibariyle işlediği günahtan tevbe eden kişiye denilir. İşlemiş olduğu bir günahtan dolayı Allah'a tevbede bulunan, Allah'tan mağfiret dileyen kişiye evvab denilir. Evvabin namazı da böyle günahlarından dolayı pişmanlık duyan kişilerin kılmış olduğu namaza deniyor. Ama bu namaz tevbe namazından daha farklı bir şey. Yani tevbe eden kişiler de namaz kılarlar. Yani tevbe namazı dediğimiz başka bir namaz var. Bu namaz kişi herhangi bir günah işledikten sonra ister tevbe etmiş olsun, ister etmemiş olsun, akşam namazından sonra sevap için, fazilet için kılınan bir namazdır. Ama adı Evvabin namazıdır. Herhalde tabii insanlar namaz kılınca Cenab-ı Allah'tan mağfiret talep ediyorlar, aflarını talep ediyorlar. Ve belki bu namazın şöyle bir anlamı da var. İşte artık sabah vakti gelmiş geçmiş, öğle, ikindi, akşam gelmiş geçmiş. Akşamla birlikte artık o günün kapanışı yapılıyor. İnsan o gün içerisinde sevaplı bir takım ameller de işlemiş olabilir. Günah sayılabilecek bir takım ameller de işlemiş olabilir. Dolayısıyla akşam namazından sonra bir nevi günahlara kefaret olmak üzere de bir alışkanlık olmak üzere ya da zaman zaman nafile namaz kılabilir. Böyle o günün günahından tevbe etmeye benzer bir hal olduğundan dolayı bu muhtemelen Evvabin namazı adıyla anılıyor olmalıdır. Evvabin namazı ile ilgili farklı bir takım rivayetler var. Mesela Ebu Hureyre Hazretleri Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şöyle dediğini rivayet ediyorlar. Kim akşam namazından sonra aralarında kötü bir şey konuşmaksızın 6 rekat namaz kılarsa, kıldığı bu 6 rekat namaz onun için 12 senelik ibadete denk sayılır.
Kim akşam namazından sonra aralarında kötü bir şey konuşmaksızın 6 rekat namaz kılarsa, kıldığı bu 6 rekat namaz onun için 12 senelik ibadete denk sayılır. Bu hadisi Tirmizi rivayet etmiş bulunuyor. Hazreti Ayşe validemiz de bir hadislerinde Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şöyle dediğini rivayet ediyorlar. Kim akşamla yatsı arasında 20 rekat namaz kılarsa Allah ona cennette bir köşk yapar. Kim akşamla yatsı arasında 20 rekat namaz kılarsa Allah ona cennette bir köşk yapar. Bu hadis Kütüb-i Sitte hadisleri içerisinde yer almıyor. Mecmu-i Zevaid'de yer alan bir hadistir. Heysemi Mecmu-i Zevaid'inde yer vermiş bu hadise. Ve ayrıca bu hadisin zayıf olduğunu da söylemiş. Ama tabii netice itibariyle bu da bir takım muhaddisler silsilesiyle, bir rivayet zinciriyle geliyor. Böyle bir rivayet de mevcut. Ancak bu rivayette biraz garip olan şey diğer hadislere biraz muhalif olması ve bir de güçlü bir rivayet zincirine sahip olmaması. Dolayısıyla Heysemi rivayet zincirinde muhtemelen güvenilmeyen bir takım kişiler olduğundan dolayı bu hadisi zayıf kabul etmiş. Ama evvabin namazı ile ilgili olarak da böyle bir rivayette mevcut. Tabi uydurma olduğu kesin olarak bilinmediğine göre böyle bir hadisin doğru olma ihtimali de vardır. Evet, Peygamber Efendimiz akşam namazından sonra fiili olarak onun durumuna baktığımızda 6 rekat namaz kılardı ve şöyle de derdi. Her kim akşam namazından sonra 6 rekat namaz kılarsa denizlerin köpükleri kadar da olsa günahları affedilir. Yani bu denizlerin köpüğü meselesi çokluktan, büyüklükten kinayedir. Yani bir kişinin günahı ne kadar çok, ne kadar büyük olursa olsun bir kişi akşam namazından sonra 6 rekat namaz kılarsa bu kişinin günahı affolunur deniyor. Bunu da Heysemi Mecmu-i Zevaid'inde rivayet etmiş. Ayrıca Şevkani de bu hadisi rivayet edenler arasında. Tabii onlar daha önce mevcut olan hadis kitaplarından naklen bu hadisleri alıyorlar.
Müslim başta olmak üzere, Kütüb-i Sitte imamlarından Müslim başta olmak üzere bazı hadis kitaplarında yer alan ve Peygamberimizin evvabin namazının kuşluk vaktinde, Peygamberimizin evvabin namazını kuşluk vakti içerisinde kıldığını ifade eden rivayetler var. Ve işte bu gibi rivayetleri dikkate alan bazı müellifler kuşluk namazının aynı zamanda evvabin namazı olduğunu söylemişler. Yani kuşluk namazı ayrı bir namaz, evvabin namazı ayrı bir namaz şeklinde değerlendirmemişler. Kuşluk namazı eşittir evvabin namazı demişler. Evvabin namazının 6 rekat oluşu olduğu hususunda hemen hemen ittifak vardır. Ama işte 12 rekata kadar kılınabildiğine dair de yine Ebu Hureyre'den gelen rivayetler mevcut. Ama mezhep imamlarının ittifak ettiği evvabin namazı rekat sayısı 6 rekattır. Özellikle Hanefiler işte bu namazı kaç rekat bir selam verilirse daha sevaplı olur diye tartışmışlar. Bir selamla da bu namaz kılınabilir, iki selamla da kılınabilir, üç selamla da kılınabilir demişler. Aralarında çok fazla bir tercihte bulunmamışlar. Akşam namazının müekket sünnetinden başka, onun dışında 6 rekat olduğunu evvabin namazının söylemişler. Bir selamla, iki selamla, üç selamla da kılınabilir. Tabi bir selamla kılındığı zaman 6. rekatın sonunda selam verilmiş olacak. İki selamla kılınınca önce 4 rekat kılınacak, selam verilecek. Bir iki rekat daha kılınacak, o şekilde selam verilecek. Üç selamla kılındığı zaman her iki rekatın sonunda selam vermek suretiyle 6 rekat o şekilde kılınmış olacak. Evvabin namazının kılınışı konusunda da mezhepte tercih edilen durum böyle. Bir de evvabin namazından başka mübarek gün ve gecelerde kılınan namazlardan da bahsedeceğimizi söylemiş idik. Doğrusu şu ki gerek Miraç gecesi, gerek Regaib gecesi, gerek Mevlid kandili, gerek Berat ve Kadir geceleri için hadislerde özel bir namaz tavsiye edilmiyor. Yani bu gecelerde şu kadar rekatlık bir namaz kılınır veya kılınır şeklinde bir tavsiye mevcut değil.
Ancak bu gecelerin tabii ihya edilmesi, sevaplı iş ve amellerle geçirilmesi konusunda tavsiyeler mevcut. Ama hiçbir zaman bu gecelere mahsus bir takım sahih rivayetler mevcut değil. Bazen Regaib ve Berat kandilleriyle ilgili olarak tavsiye edilen bir namazın olduğunu bazı kitaplarda rastlıyoruz. Ancak sahih hadis kitaplarında ya da işte itibar edebileceğimiz derecede sıhhati uygun olan herhangi bir hadis mevcut değil. Dolayısıyla mübarek gün ve geceler Kur'an-ı Kerim okumakla, salavat-ı şerife getirmekle, tesbih ile, başka zikirlerle geçirilebilir. Hatta Cenab-ı Allah'ı tahattür edecek tefekkürü bir takım kitaplar okunabilir. Bu gecelerin o şekilde geçirilmesi daha uygun. Ama o gecelere mahsus özel bir namaz yok. Sadece Regaib ve Berat'la ilgili olarak bazı kitaplarda bu gecelere mahsus namaz olduğu ifade ediliyorsa da bu rivayetler de pek sıhhatli değil. Dolayısıyla mübarek gün ve gecelerde namaz derken belki bu gecelere mahsus bir namazın mevcut olduğunu zannedebilirsiniz. Sadece biz bu gecelere mahsus özel bir namazın olmadığını söylüyoruz. Ama bunun dışında tabii yani belli bir geceye ait bir namaz olmasa bile her zaman kerahet vakitleri dışında gece olsun, gündüz olsun insanlar nafile olmak üzere istedikleri kadar namaz kılabilirler. Dolayısıyla mübarek gecelerde istenildiği kadar nafile namaz kılma konusunda herhangi bir mana söz konusu değildir. Ama biz daha ziyade eğer insanımızın kazaya kalmış farz namazları varsa mümkün olduğu kadar bu farz namazlarının kazalarıyla meşgul olmasını tavsiye ederiz. Çünkü madem ki bu gecelere mahsus özel bir namaz yok ama bu geceleri de ibadetle geçirmek gerekiyor. Bu geceleri ihya etmek gerekiyor. Öyleyse bu geceleri ihya etmenin en kısa yolu kazaya kalmış olan namazlarımızı kaza etmektir. Hatta belki daha önce Namazları kaza etme başlangıcını dahi yapamamış olabiliriz. Hiç olmazsa bu geceler böyle bir başlangıç için bir vesile olabilir. Dolayısıyla mübarek gün ve geceleri haseten bazı iyiliklerin başlangıcı ya da efendim bazı günahlardan tevbe etmek için bir vesile ve bir fırsat olarak düşünmek gerekir. Yani her gece için, her kandil için özel bir ibadetin olduğunu düşünmek doğru değil. Zaten nafile namaz her zaman kılınabiliyor. Eğer tabii insanlar Mekke'de bulunabiliyorlarsa tavaf da her zaman yapılabiliyor. Dolayısıyla tavaf ve nafile namaz her zaman kılınabildiğine göre bu ilahi imkandan istifade etmek lazımdır. İlle de mübarek gün ve geceler için özel bir namaz beklentisi içerisinde olmamak lazım. Bazen insanlarımız insanları bir şeye teşvik etmek için olmayan bir şeyi icat etmeye kalkıyorlar. Mesela işte Regaib gecesi için, Berat gecesi için sahih hadislerde herhangi bir namaz olmadığı halde bazı insanlar hatta rekatlarında dahi hangi surelerin okunacağını ifade ettikleri değişik namazlar icat ediyorlar. Değişik ihya şekilleri de insanlar icat edebilir. Eğer Kur'an ve sünnette bu gibi şeyler yoksa yeni bir şeyler icat etmenin çok fazla bir anlamı yok. Hatta mesela özellikle Mevlid Kandili için diyebiliriz. Daha ziyade Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin doğumunu anmak elbette güzel bir şeydir. Fakat bu gece için kutsanmasına dair ya da efendim işte Mevlid Kandili gecesinde yapılan ibadetlerin sevaplarının daha fazla olduğu hususunda herhangi bir rivayet söz konusu değil. Kadir Gecesi Kur'an ile sabit. Diğerlerinde bazılarında zayıf, bazılarında daha kuvvetli olmak üzere bir takım rivayetler var. Bazılarında Kur'an'dan bir takım işaretler bulunabiliyor. Ama mesela Mevlid Kandili'nde böyle bir işaret de mevcut değil. Sadece Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın o gecede doğduğu biliniyor. Yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bile o gece doğmuş olması elbette insanlar için önemli bir İş demeyeceğim ama yani insanlar için önemsenecek bir şeydir Resulullah Efendimizin o gece doğması. Ama mesela bir de Hicri yılbaşı ne zaman olsun diye istişare yapıldığı zaman Hazreti Ömer zamanında yılbaşının başlangıcı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin doğumu olarak gösterilmemiş. Hatta ilk vahyin gelişi, Peygamber Efendimiz'e nübüvvetin gelişi de gösterilmemiş. Ne zaman gösterilmiş yılbaşı? Peygamber Efendimiz'in hicret ettiği gün yılbaşı olarak gösterilmiş. Yani bir yerde Hicri sahabe nezdinde Peygamber Efendimiz'in doğmuş olduğu gece Resulullah Efendimiz'e nübüvvetin gelişinden ya da Peygamber Efendimiz'in doğuşundan daha önemli bir olay olarak kabul edilmiş. Evet, Resulullah Efendimiz'in doğuşu elbette fevkalade önemli bir olaydır ama gün ve gecelerin mübarek oluşu daha ziyade ayet ve hadislerde o gecelerin mübarek oluşu konusunda bir haber varsa biz onları mübarek kabul ederiz. Yoksa fiili olarak o gün içerisinde önemli bir şey olsa bile, biz onu sadece o gün işte şöyle bir olay olmuştur diye tanırız. Ama ayrıca o olay münasebetiyle çok fazla mübarek de tanımamız mümkün değildir. Söz gelimi mesela İslam açısından Mekke'nin fethi önemli bir olaydır. Ama herhangi bir günde Mekke fethedildi diye o Mekke'nin fetih gününü ibadetlerin de daha çok sevap verileceği bir gün olarak kabul etmemiz mümkün değildir. Dolayısıyla eğer sünnette ve Kur'an'da herhangi bir ibadetle ilgili olarak daha çok sevap kazandıracağını ifade eden bir kayıt yoksa biz kendiliğimizden herhangi bir gün ve gecede yapılan ibadetlerin daha sevaplı olduğunu ifade etmemiz mümkün değil. Ama eski alimlerimiz ki bazıları Kur'an'da da mevcut olduğu için bir takım gecelerin mübarek olduğunu tespit etmişler, bir takım günlerin mübarek olduğunu tespit etmişler. O günleri ve o geceleri ibadetle, hayır ve hasenatla ihya etmek lazım geliyor. Belki işte tevbeyle, istiğfarla, tesbih ile, zikirle ihya etmek gerekiyor. Ama ille de her gün ve her gece için özel bir namaz aramak gerekli değil. Eğer ayet ve hadislerde böyle bir şey işaret edilmemişse bu beyhude bir arayış olacaktır.
Rabbim cümlemizin ibadetlerini kabul eylesin, sevaplarını bol eylesin. Başka bir programda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın.